Mürşit, derecesine göre maddi, manevi, dünyevi, uhrevi değişik bilgilerle mücehhez, farklı konularda muhataplarıyla müzakere edebilecek kadar da yetenekli ve onların problemlerine alternatif çözümler geliştirecek seviyede de bilgedir. Şimdi bakın hep ayrı ayrı paragraflarda hocaefendi mürşidin vasıflarını saymaya devam ediyor. Ve biz şunu görüyoruz, mürşidin vasıfları hizmet insanının vasıfları. Olması gereken vasıflar. Ve yeni bir bağlam kuruyor hocaefendi burada. O bağlam da mürşidin donanımı. Yeni bir bağlam, mürşidin donanımı, mürşit donanımlı olmak zorunda, ilimle, marifetle donanımlı olmak zorunda. Hem maddi manevi, dünyevi, uhrevi değişik bilgilerle mücehhez olmalı. Bakın sadece uhrevi değil, sadece dini bilgiler değil. Biz buna hep çift kanatlı olmak diyoruz ya, çift kanatlı olmak. Ne diyordu hocaefendi mesela? Burada Respect diye bir üniversitemiz var biliyorsunuz. Lisans sonrası master doktora eğitimi vermek için açıldı. İlahiyat eğitimi vermek için. Hocaefendi şunu arzu ediyordu. İşte fenli ilimler okuyan arkadaşlarımız, matematik, fizik, kimya okuyan arkadaşlarımız bir de master doktora yapsınlar dini ilimlerde. Bunu istiyordu hocaefendi. Bunun için Respect'in misyonlarından bir tanesi de budur. Bunun için master doktora programları ihdas edilmeye çalışılıyor. Ne olmuş? İşte matematik eğitimi almış, fizik eğitimi almış, efendim doktor olmuş. Ama bir de ilahiyat master'ı olsun, bir de ilahiyat doktorası olsun. Ya da o ilahiyatçı ama bir de fizik bilsin, matematik bilsin. Temel meselelerini, temel felsefelerini kavrayabilecek kadar bilsin matematiği, fiziği, kimyayı, astronomiyi. Ve bunlarla mücehhez olsun. Hocaefendi bir sohbetinde buna kainat kitabı hafızlığı diyor. Çok etkiledi bu beni. Hoca Efendi'nin Darwin konferanslarına bakın. O konferanslara hazırlanmak için ne kadar çok kitap okuduğunu anlatıyor hocaefendi. Darwin konferanslarını. Geçenlerde doktor arkadaşlar zikrettiler. Hocaefendi doktorlarla buluşacakmış. Onların böyle çok zor, defalarca böyle eskittikleri, tıp okurken eskittikleri bir kitap, temel bir tıp kitabını hocaefendi onlarla görüşmeden önce okumuş. Okuduktan sonra onlarla buluşmuş ve onlarla o konularda müzakere etmiş. Hatırlayacaksınız Hoca Efendi'nin böyle bilimle ilgili meselelerde mesela bakıyorsunuz güneş sistemini anlatıyor hocaefendi. İşte kainat kitabı hafızlığı diyor ya bunu hocaefendi, rakamlar veriyor. Rakamlar veriyor, bir yere bakarak vermiyor. Onları öğreniyor. Nasıl Kur'an ayetlerini ezberliyoruz? Kainat kitabı ayetlerini de ezberleriz diyor hocaefendi.
Hatta konferanstan sonra Hoca Efendi'nin yanına geliyorlar. Hocaefendi bir takım rakamlar veriyor ya. Diyor ki Hocaefendi gidip bakıyorlardı diyor, verilen rakamlar doğru mu? Sonra gelip Hocaefendi evet siz hani bunlardan bahsettiniz, bunlar doğruymuş gibi Hoca Efendi'yi tasdik eden cümleler kuruyorlarmış. Şimdi bu bizim için de geçerli olmalı. Ne olmalı? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi değişik bilgilerle mücehhez ve farklı konuları muhataplarıyla müzakere edebilecek kadar yetenekli aynı zamanda. Yani hem donanımlı hem bilgisi var ama aynı zamanda o bilgisini ifadeye dökebilecek kadar da yetenekli. Kendisini ifade edebilmeyi başarabilen. Şimdi ne olacak? Hem ilim, üstadımız öyle diyor ya, ahir zamanda her şey ilim ve beyana dökülecek diye, ona bağlanacak diye. Ne var onda bir mürşitte ne özellikleri olmalı? Bir, maddi manevi, dünyevi, uhrevi değişik bilgilerle mücehhez, kendini dinlettirebilen mesela, konuştuğunda insanların onu dikkate alabildiği, boş konuşmayan, konuştuğunda hakikatle konuşabilen, verili konuşan, destekli konuşan, tefekkür cümleleri kurabilen, önüyle arkasıyla, sağıyla, soluyla derinlemesine meseleleri ele alabilen. Onlar öyle diyoruz ya hani akıl, düğüm atmak, önünü arkasını beraberce mütalaa edebilmek. Ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri bunlar. Onlar akletmezler mi diyordu Rabbimiz bize? Onlar tedebbür etmezler mi diyordu? Tedebbür de böyle değil mi? Önüyle arkasıyla meseleleri sebep sonuç ilişkileri içerisinde düşünebilmek, derinlemesine ele alabilmek, tevakkuf edebilmek. Aynen böyle de farklı konularla aynı zamanda muhataplarıyla müzakere etmeyi de, tabii müzakereyi de kavli leyinle edebilmeyi, yumuşak bir üslupla, saygın bir üslupla, ikna edici bir üslupla yapabilmek ve muhataplarının da problemlerine alternatif çözümler getirebilmek. Ne güzel değil mi? Yani istişare insanı aynı zamanda bir mürşit. Ona bir problem getirildiğinde alternatif çözümler üretebilmek. Bu çok önemli bir şey. Yani insanlara bakmadıkları yerden baktırabilmek. Ben öyle hiç düşünmemiştim diyebilmek, dedirtebilmek. Ben oradan bakmamıştım dedirtebilmek. Alternatif çözüm yolları üretebilmek. Bakın neymiş mürşit? Hem donanımlı olacak hem kendi donanımını. Üstelik bu donanım tek yönlü bir donanım olmayacak. Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi bir donanım olacak. Bir, ikincisi bu donanımı müzakereye açabilecek kadar müzakere yeteneği olacak. Üçüncüsü de aynı zamanda insanların getirdikleri problemleri, kendileriyle istişare edilen meseleleri de alternatif çözümler üretebilecek kadar Çözüm insanı olmak, problem çözücü olmak. Hocaefendi diyor ki kendileri problem olanlar problem çözemezler diyor Hocaefendi. Kendisi problem olan bir insan olmayacak o, problem çözücü insan olacak. Ve bu sayede böylece ne oluyor? Bakın bir kimlik. Farkında mısınız? Bir prototip ortaya çıkıyor. Hizmet insanı prototipi, mürşit prototipi olarak ortaya çıkıyor. Ve bu sayede o ne yapacak? Muhataplarını itminana erdirecek. Öyle bir bilge, yani bir mürşit aynı zamanda bir bilge. O seviyede bir bilge. Hocaefendi örnek veriyor. Hacegan ekolünden örnek veriyor. Hacegan ekolü Nakşi ekolü. Ve bu ekolün çok önemli bir özelliği var. Hacegan ekolünün büyükleri o günün mektepleri diyebileceğimiz medreselerde okutulan bütün ilimlerden icazetli müstaitleri irşatla vazifelendiriyorlardı. Şimdi kim irşad edin, kim mürşit olacak? Şimdi her seyri sülük yapan irşad edemez. O dönem özellikle emri bil maruf nehyel münker farz-ı kifaye. Farz-ı kifaye olduğu için irşat sorumluluğu kime verilecek diye sorulduğunda Hacegan ekolüne baktığımızda şunu görüyoruz. O dönemin medreselerinde, bakın tekke bu, kendisi tekke ama kendi döneminin medreselerinde okutulan bütün ilimlerden icazet almışlara veriyorlar irşat sorumluluğunu, irşat vazifesini. Yani hem medrese ilimleri hem de medresenin ilmini, tekkenin de kalbini. İkisini bir araya getirmiş olanları irşatla vazifelendiriyorlar Hacegan ekolünde. O günün mektepleri diyebileceğimiz medreselerinde okutulan bütün ilimlerden icazet almasını istiyorlar. O müstaitlerin, istidatlı olanların ve onları irşatla vazifelendiriyorlar. Tekke ve zaviyelerini kalp ve kafa izdivacına muvaffak olmuş, fiziki alem kadar metafizik dünyalara da açık bulunan bu gönül insanlarıyla birer Hızır çeşmesi haline getiriyorlardı. Zaviye biliyorsunuz küçük tekkelere deniliyor. Tekkeler o kadar çok ki mahalle aralarında bile tekkeler var. Çünkü insanın, toplumun kalp hayatını zenginleştirmek üzerine kuruluyor tekkeler. Onları alsınlar, hakla buluştursunlar diye. Mahalle aralarında bile zaviye dediğimiz küçük tekkeler var. Onlar için, o tekkeler için Hızır Çeşmesi ifadesini kullanıyor Hocaefendi. Hızır Çeşmesi.
Hızır Çeşmesi ne demek? Hazreti Hızır'ın Hazreti Musa ile buluştuğu nokta, ab hayatın yani ölümsüzlük suyunun aktığı nokta. Bir kayanın dibi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de. O kayanın dibinden akıyor o Hızır Çeşmesi. Orayı bulduklarını neyle anlıyorlar? Cansız bir balık canlanıyor. O suda canlanıyor. Hatta müfessirler bize diyorlar ki bir kayanın dibinden akıyor ya Hızır Çeşmesi, ölümsüzlük suyu, ab hayat. Kaya malumunuz maddenin en katı formudur. Kaya ve bir kayanın dibinden akıyor o abı hayat. Aynen öyle, bakın maddeyle manayı, fizikle metafiziği, dünyayla ukbayı dengeleyebilmek. O ab hayatın fışkırdığı yere ne deniliyordu? Maracel Bahreyn. Yani iki denizin birleştiği yer. İki denizin birleştiği yerden akıyor ab hayat. İki deniz ne? Üstadımız Risale-i Nur'da söylüyor işte dünya ile ukba. İki deniz. Madde ile mana, bedenle ruh. İki deniz değil mi? Fizikle metafizik, mülkle melekut. İki deniz. Ve o iki denizin birleştiği yerden çıkıyor ab hayat. Öyle olunca bir mürşidin de iki denizin birleştiği yerden seslenmesi gerekiyor insanlığa. Bugün farkındasınız değil mi? Mürşit diye ortaya çıkıp da hiç fenni ilimlerden, hiç dünyadan haberi olmadan konuşan insanlar var. Hiç fenni ilimlerden hiçbir behresi olmayan, dünyadan haberi yok deniliyor ya, dünyadan haberi olmadan konuşan insanlar var, insanları haktan uzaklaştırıyorlar. Dolayısıyla eskiden diyor Hocaefendi işte o Hacegen ekolündeki medrese ilimlerinden icazet almış ve irşatla öyle vazifelendirilmiş olan o özneler var ya, o mürşitler, kalp ve kafa izdivacına muvaffak oluyorlardı. Hedef bu. Kalp ve kafa izdivacı. İmtizaç diyor ya Bediüzzaman Hazretleri. İzdivaç, evlilik. Üstad imtizaç diyor, uyum. Hocaefendi ona izdivaç diyor. Evlilik, kalp ve kafanın imtizacı, izdivacı. İşte buna muvaffak olunca, yani fizik alem kadar metafizik dünyaya da açıksa insan, akıl kadar gönlüyle de var olmayı başarabiliyorsa, ne oluyor o zaman? Tekkeler ya da zaviyeler Hızır Çeşmesi haline geliyor. Tekkeler, zaviyeler Hızır Çeşmesi haline geliyor. Bugünün tekkeleri, zaviyeleri hükmünde olan sizin ışık evleriniz de Hızır Çeşmesi haline geliyor. Işık evler, Hızır Çeşmeleri haline geliyor.
İşte e, maksat bu. Bulunduğumuz mekanları Hızır Çeşmesi haline getirebilmek. Bize göre diyor hocaefendi, bu ölçüdeki insanlarla gerçek derinliğine ulaşamamış irşat yuvaları birer harabedir. Bize göre böyledir. Yani bugün tekkelerde dünyadan haberi olmayan insanlar varsa, metafizik kadar fiziği de bilmeyen insanlar varsa ya da fizik alemi açılmış da metafiziği bilmeyen, dünyayı bilen ama ukba konusunda gabi insanlar varsa oralar birer harabedir. Ve bu yuvalarda irşat hikayeleri anlatanlar da birer aldanmışlardır diyor hocaefendi. Maalesef bugünün mürşit diye ortaya çıkan öznelerinin pek çoğu da bu durumda. Birer aldanmış. Bu ölçüdeki derinliğe ulaşamamış, yani Hızır Çeşmesi haline gelememiş irşat yuvaları harabedir diyor hocaefendi. Ve bu yuvalarda irşat hikayeleri anlatanlar da aldanmış birer nursuz, onlar birer aldanmış ve nursuz mekanlara sürüklenen yığınlar da birer talihsiz. İşte nursuz mekanlara sürüklenen yığınlar talihsiz, mürşit diye ortaya çıkanlar aldanmış ve o irşat yuvaları gibi görünen yerler de birer harabedir diyor hocaefendi. Bakın bunu parmakla herhangi bir yere işaret etmeden söylüyoruz. Vasıflar üzerinden, vasıflar üzerinden. Bir hak eri bunu çok güzel ifadelendiriyor. Her mürşide el verme ki yolunu sarpa uğratır. Mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş. Bu Niyazi Mısri. Her mürşide el verme çünkü yolunu sarpa uğratır. Eğer mürşidin kamilse senin yolun çok kolay olur. Mürşidin kamilse. Mürşid, şimdi mürşidin ne kadar donanımlı olması gerektiğini konuştuk. Şimdi devam ediyoruz. Mürşidin ne çok vasfı olması gerekiyormuş farkındasınız. Ve hizmet insanlarının vasıfları ne çok olması gerekiyormuş.